Merhaba arkadaşlar, bakalım bugün internette neler olmuş? Birkaç ay önce bu maymun çetesi Tayland'daki bir şehrin sokaklarını ele geçirmiş.
โอ้ฝุ่นตลบแล้วครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
İki vaşak ormanda karşılaşınca ortaya böyle görüntüler çıkmış. Bu kadın sokaktaki bu adam tarafından rahatsız edilince bu canlı yayıncının yanına koşup sanki arkadaşıymış gibi davranıyor.
I'm sorry. With my friend.
Hi. Yeah, yeah.
I'm sorry.
Good to see you.
Uh, yeah.
It's alright. Have a good night, man.
Hi.
See you.
Where from?
Australia.
It's okay?
Yeah, yeah, fine.
<laughs> Okay, see you.
See you, man. Have a good night.
Sonunda adam gidince kadın yayıncıya teşekkür ediyor.
Are you in danger?
Yes, very dangerous.
Really?
İşte sadece iki ayağı olan bir köpek. Ama bu onun hiç umurunda değil. Bu adam bir kahve dükkanına girip bu peçeteyi uçurmaya başlıyor. İnsanlar köpekler gibi davransaydı işte böyle gözükürdü. Bu adam makarna yemenin en iyi yolunu bulmuş.
Beach crawling around the fort.
Bu bir su ayısı. Kendisi mikroskobik bir hayvan. Bu canlı hakkında ilginç olan şey ise yaklaşık beş yüz milyon yıldır dünyamızda yaşıyor olmaları. Bu zaman içerisinde dünya tarihindeki beş kitlesel yok oluşu atlatmışlar. İlginç bir yetenekleri ise otuz yıl boyunca yemek ve suya ihtiyaç duymadan hayatta kalabilmeleri. Burası bu videonun sonu. Umarım yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Yakında tekrar görüşmek üzere.